Hepinize çok teşekkür ediyorum. 40.000 abone sınırını da geçmiş bulunmaktayız bu sabah itibariyle. Çok teşekkür ediyorum. Ben Sami Tekcan. 30 Aralık 2020 yayınımıza başlamış bulunmaktayız. Instagram tarafından da bunu kutladık. Takip edebilir, soru sorabilirsiniz ve özel yatırım danışmanlığı için de bu taraftan iletişime geçmenizi tavsiye ediyorum. YouTube tarafında çünkü veya da mail olarak Sami Tekcan, yani şuradakinin tam tersi samitekcan@gmail.com'a mail de atabilirsiniz özel yatırım danışmanlığı için. Bunun dışında tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde ivmelenmemizi yakaladık. Çok şükür son haftalarda çünkü söylediklerimizin izleyiciler tarafından da mantıklı ve makul olduğu, istikrarlı, tutarlı olduğu gözlemlenildi. Hepinize çok teşekkürler. A-Markets sponsorumuza da çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca kendilerinin şu anda bir kampanyaları var. Yılbaşına özelde Noel haftasında böyle bir kampanya yapmışlardı. Uluslararası bir firma. Kendileri Türkiye'de de işlem gerçekleştiriyor. Demo hesap açabilirsiniz, gerçek hesap açabilirsiniz. Avantajları web sitesinde de görülmektedir. Aşağıdaki linkten de zaten kendileriyle iletişime geçebilirsiniz linke tıkladığınız takdirde. Şimdi dolar TL 7.36 seviyelerdeyiz. Peki neler konuşmuştuk? Bir 7.20'ye kadar geri çekilme beklediğimizi fakat orta vadede en azından Mart ayına kadar şöyle bir 7.48 lira hareketini göreceğimizi söylemiştik. Ama 7.20'leri de test edebileceğimizi, bunların gayet olumlu senaryolar olduğunu, çünkü Naci Ağbal ve ekibinin gayet yabancı yatırımcıyı çekmekte başarılı olduğunu söylemiştik sizlerle birlikte. Nitekim bunlar da çıktı. Yani yabancı yatırımcıların buraya gelip dolarlarını bozup TL mevduatlarda kalmaları ve özellikle Borsa İstanbul'da fazlasıyla yatırımcı olmaları. Şimdi faiz konusunda insanlar şöyle ayrıştı. Zannediliyor ki bütün yabancı yatırımcı dolarını getirdi, TL'ye çevirip faizde tutuyor. Hayır, bütün yabancıların parası şu an faizde falan değil. Bunu Borsa İstanbul'dan haberi olmayan, işte en son 20 sene önce işlem yapmış olan ekonomistler söylüyor. Çünkü Borsa İstanbul tarafında da gayet hareketlilik var. Bununla birlikte artık neler bekliyoruz? Tepki hareketine başladık diyebilir miyiz? Tabii ki de yani 7.30'a kadar düşmüş bir dolar TL var. Bunun tepki hareketi olacaktı illaki 7.30 seviyesinde. Belki bazı ekonomistler 7.20'den de gelebilir dedi. Gayet saygı duyuyorum. Mantıklı bir açıklamaydı. 7.30 ya da 7.20 tarafından zaten tepki yükselişinin gelmesi bekleniyordu. Ama kısa vadede böyle çok çok büyük bir 7.90'ın üstünde hemen çok kısa vadede bir hareket beklemiyoruz dolar TL paritesinde. Özellikle de 8 lira fiyat seviyesinin Şubat sonundan önce pek kolaylıkla geçilemeyeceğini şu anki ortamlarda söyleyebiliriz. Teşvik paketleri hala devam ediyor. 600 dolarlık yerine 2000 dolarlık olsun diye Amerika'da bir açıklama geldi. Fakat bu tam anlamıyla Senato'dan Onay alamadı. Size farklı anlatanlar var. Sadece amacım burada doğru bilgiyi vermek. Yani onlar öyle diyor, ben böyle diyorum demek değil. Yanlış bilgi verenler var. O bilgi öyle değil. Senatodan onay alamadı. O 2000 dolarlık çek. Herkese 2000 dolar gitsin. O onaylanmadı. 600 dolar olayı hala masanın üstünde. Bunları da söylemiş olalım ve ons altın 1887 dolar seviyesindeyiz ons altında ve göreceli olarak daha pozitif ama hala Noel'in etkisiyle birlikte likiditenin azlığıyla, bu kelime de çok zor. Öğrencilik yıllarımda da söyleyemezdim. Nakit akışının azlığı sebebiyle ons altın tarafında da ons gümüş tarafında da çok da büyük hareketler göremiyoruz. Bir bant hareketi, Noel'den kaynaklı, zamandan kaynaklı bir bant hareketi var. Şimdi burada önemli olan direnç seviyemiz hala korunuyor. 1900 doların üstünde kapanışlar görmediğim sürece, ki artık bu çok ciddi bir direnç oldu. Günlük kapanışlar istiyoruz. Yani eğer 1900 doların üstünde bir günlük, bir gecelik bir kapanış göremedikten sonra bunun pek bir mantığı olmayacak. Neden? Onu da söyleyeyim size. Daha öncesinde 1900 doların üstüne çıkıp 4 saatlik grafiklerde ve saatlik grafiklerde tekrar kapanışı aşağıda yaptık. Bunun tekrar olabilitesine karşı ve piyasanın güveninin yitirilmesi ons altın tarafında böyle bir hareketle, bundan kaynaklı bir gecelik ons altının 1900 doların üstünde bir fiyat seviyesinde kapanması lazım ki hem ons altıncılar için hem de gram altıncılar için olumlu bir seyir olsun. Biraz da gram altını konuşalım. Çünkü bizim insanımız daha çok gram altın tarafında yatırım yapıp işlemlerini yapıyor. Gerek banka gerek fiziksel olarak. Gram altın tarafında da yükseliş etkisini tam anlamıyla görebildiğimizi bahsetmek için 460 lira fiyat seviyesinin üstüne çıkmış olan bir, yani kabaca dolar TL'yi de düşündüğümüz zaman, şimdi hemen ajansları gelir, peki ons altına bağlı değil miyiz? Tamam, yani burada kabaca zaten ons altında böyle bir yorum yapmıyorum ama gram altında mecburen o hani kabaca 460'ın üstünde kalacak diye iki bacağı olduğu için dolar TL tarafı da. Lakin şu an şöyle bir 13-15 liralık bir uzaklığımız var bu seviyeden. Gram altıncılar için 510-520 lira seviyelerinden aldım. Yandım, bittim, biz battık, 50 bin zararım var, 30 bin zararım var. Hayır, bu şekilde düşünmeyin. Sonuç olarak bu size iyi bir tecrübe oldu. Bence böyle düşünün. Yani eke eke ders oldu demeyeceğim. Hayır, tecrübe oldu. En azından bir sonraki işlemlerinizde gümüş, altın, borsa ya da herhangi bir yatırım aracını kullanırken zirvelerden ve işte komşunuz kar etti, dayınız kar etti, hadi bir de siz atlayın. Artık bu muhabbetlere girmezsiniz diye düşünüyorum. Altın da olsa, iki katı altın da olsa, ne olursa olsun Bu tarz şekilde hareketlerde yatırım yapmak doğru değil. Bir şeyi ucuzken almak makbuldür ve bu Türk halkının çok da becerebildiği bir şey değil. En azından gram altın tarafında görüyorsunuz. Hem benim videolarımda hem başkalarının videolarında yorum olarak 530, 520, 510 maliyetlerini sıklıkla okuyoruz. Demek ki Türk halkı çok da fazla ucuzdan almayı sevmiyor bir şeyleri. Özellikle de söz konusu şey altınsa. Şu an alım için uygun mu? Hocam, yani düzgün bir şekilde yorumlayacak olursak %100 bir şekilde gram altına girmenizi önermiyorum. Buradan maliyet toplamak için aşağıdan alanlar illaki olacaktır. Yani çok yukarıda 530'larda maliyetiniz varsa bunu benim size söylememem gerekli. Eğer TL varlıklarınız da varsa, altında da ısrarcıysanız maliyetlerinizi bu seviyelerden aşağı çekmelisiniz. Bunun dışında daha aşağı seviyelerde nereleri görebiliriz? 440 ihtimaller içerisinde. Yani gram altın tarafında 440 liralı seviyeler, 440 lira seviyesi ihtimaller dahilinde. Hani orayı da beklerim diyenler varsa bunu da yatırım tavsiyesi olmadan her videoda söylediğimiz gibi söyleyelim size de. Gram gümüş, evet. Gram gümüşçüleri memnun etmeden önce bir ons gümüşü konuşalım. Daha sonra ons gümüş çok şükür hala olumlu seyrini devam ediyor ve ons altının üstünde performans göstermeye devam ediyor. 26.39 seviyelerindeyiz ons gümüş tarafında ve yüksek ihtimalle bu kanal hareketinden sonra yukarı doğru bir hareket gidecek ve gümüşün önderliğinde altın fiyatlarının da yükselebileceğini söylemek mümkün. Fakat gümüşün liderliğinde olacağını düşünüyorum ben bu senaryonun. 26.11 kısa vadede gümüş ons tarafında bir destek seviyesi olarak çalışacak. Daha sonrasında kademeli olarak 26.70'i kırdıktan sonra 27 ve 27.5'u denemeye çalışacak. Peki gram gümüş TL tarafında nasıl bir şeyler olur? Destek olarak 6.15 ve 5.95'e kadar sarkabilme potansiyeli var. Bunun iki türlü sebebi var. Ons gümüşün kayıplarda çok agresif olmasıyla alakalı ve dolar TL'nin bu tepki yükselişinin tekrar bir satış yiyebilme politikası. Yani burada iki tarafı da hesapladığımız zaman hem dolar TL'nin tepki yükselişinden bir satış alması hem de ons gümüşün fevri kayıpları bize buradaki matematiği 5.90-5.95'e kadar çekebilecek bir potansiyeli var. Ama çok da ısrarcı olmayın. Yani 6-10 seviyeleri kötü seviyeler değil. Yani 10 kuruş 15 kuruş daha aşağı seviyelerden alacağım diye anlık olarak kaçırmalar ya da işte 5-6 kuruşta kaçırmaları ben pek önermiyorum. Zaten 5-6 kuruşu bankaya ödüyorsunuz makas olarak. Hatta 6 kuruş diyebiliyorum ödediğiniz makas. Bundan kaynaklı çok da böyle son saniyelerde girmeye çalışmayın. Gram gümüş tarafında da söyleyeceğimiz bu şekilde. Bugün kısa keselim.
Artık borsa tarafına çok fazla zaman ayıramadık. Onlara özel bir video çekeceğim. Borsayla alakalı merak etmeyin. Çünkü pek ilgilenmeyenler var. Özellikle bu gram altın, gram gümüş, dolar TL yorumlarını dinleyenler borsayla zaman kaybetmek istemiyorlar. Onları da anlıyorum ve de saygı duyuyorum. O yüzden borsacılar için ayrı bir video gelecek yakın zamanda. Sponsorumuza da teşekkür ediyoruz. Tekrar A-Markets'e de aşağıdaki linkten de ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Takipçilerimi seviyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. 40.000 abonenin üstüne çıktığımız için hepinize iyi akşamlar.